Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Artık aradan 2 gün geçti.
Yusuf gel abi. Ha, gel.
Yusuf hoş geldin.
Zeki nerede?
Abiler hoş bulduk.
Zeki de gelir. Tamam. Valla mutluyuz abi. Gururluyuz. Ama artık tabii yavaş yavaş kutlamanın da sonuna geldik. Artık bitti yani. Açıkçası bu şampiyonluğun da bu başarının da hiçbir şeyin önüne geçmesini istemiyoruz. Çünkü bizim bu işimizdi. Bunu yaptık. Allah'a şükürler olsun ama şimdi daha önemli bir işimiz var. Milli takımın önüne hiçbir şey geçemez. Ama bu başarının da her röportajda hem arkadaşlarımıza hem hocalarımıza hem bize sorulmasını aslında istemiyoruz. Bir kere konuşalım ve bitirelim istiyoruz. Çünkü hedefler hiçbir zaman bitmiyor. Çok mutluyuz, gururluyuz, huzurluyuz, sağlıklıyız Allah'a şükür en önemlisi. Böyle milli takım kampına katılacağız.
Hoş geldiniz tekrar. Sevgili Yusuf hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Öncelikle siz de hoş geldiniz.
Dünü de biraz teşekkürler. Dünü de biraz anlatarak orada tamamlayalım, kapatalım ve yavaş yavaş milli takım havasına girelim hep birlikte. Tekrar tebrik ediyoruz.
Ben geçiyorum, tamam.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Öncelikle hepinize hoş geldiniz siz de. Bu saate kadar bizi beklediniz. Çok sağ olun. Tabii çok özel duygular yaşadık. Valla masal gibi aslında ve bu masalın çok önemli kahramanlarının üçünün Türk olması bizi daha da mutlu etti. Valla çok çok eğlendik. Sesimden de anlıyorsunuz biraz kısıldı. Gerçekten çok unutulmayacak, belki de çok özel anlar yaşadık.
Sevgili Yusuf, şehir nasıldı dün? Biraz onu anlatabilirsin.
Şehri belki fotoğraflarda görmüşsünüzdür ya. Türkiye'den hiçbir farkı yoktu belki. Çünkü Türk bayraklarıyla olan çok insan vardı. Bizi o bayrağı görmek bizi de daha da mutlu etti. Çok güzeldi. Nasıl gördüyseniz öyleydi.
Burayı özledin. Milli takım kampına hep dersin ki geldiğimiz an hava değişiyor. Burayı çok özledik diyorsun.
Tabii şimdi Burak abinin söylediği gibi o da çok güzel özetledi. Tabii eğlendik. İşin o kısmı artık orada kaldı. Şimdi odaklanacağımız tek şey Avrupa Şampiyonası. Orada bir tarih yazdık ve şimdi asıl burada daha iyi bir fırsatımız var. Çok daha güzel bir hikaye yazabiliriz. Şimdi buna odaklanmamız gerekiyor.
Yusuf, elde ettiğiniz başarı şampiyon öncesinde milli takımımızdan beklentileri sadece bizim anlamımızda değil, Avrupa futbolunun açısından da arttırdı. Çok daha fazla şey bekleniyor milli takımımızdan. Bu beklentiyi karşılayacağına biz inanıyoruz. Siz nasıl hissediyorsunuz?
Bizim hani böyle bir misyonumuzu artık olduğunu hissediyoruz ve tabii Türk milli takım ve Türk halkını mahcup etmek tabii ki de istemiyoruz.
Peki. Zeki alalım. Teşekkürler.
Zeki alalım.
Teşekkürler. Tekrar hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Ve sevgili Zeki de bizlerle birlikte hoş geldin.
İyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Dün gerçekten orada halk Zeki Zeki diye inledi mi?
Evet, evet. Evet. Valla ilk defa böyle bir şey yaşadım. Yani orada 2 saat boyunca çok güzel eğlendik. Hayatım boyunca unutamayacağım anılar bunlar. Yani binlerce fotoğraf, video, her şeyi aldık. Yani çok güzel, az yaşadık, bir gün yaşadık. Keşke daha uzun olsaydı ama şu an milli takıma geldik. Görevimiz var. İnşallah en iyi şekilde yapacağız burada.
Zeki, belki gittiğiniz bir takımın, gittiğiniz bir ülkenin en büyük takımlarından birinde forma giyip orada şampiyonluk kazansaydınız doğal sıradan akış sayılabilirdi.
Evet. Evet.
Ama özellikle Paris Saint-Germain'in son yıllarda kurduğu hegemonyayı da yıkarak kazandığınız şampiyonluğun anlamı orada size geri dönüşleri üzerinden bakarsan nasıl açıklarsın?
Ya şöyle, dediğiniz gibi Paris orada çok büyük bir takım ve maddi anlamda da istediği futbolcuyu alabiliyor. Yani sezon başı düşündüğümüzde işte Burak abi bana demişti hani Paris olmazsa kim olur? Ben her türlü biz oluruz demiştim. Ya Paris'in önüne geçmek gerçekten müthiş bir duygu. Yani bunu da takımca hissettik. Yani güzel, çok mutluyum yani çok güzel şeyler bunlar.
Zeki, milli mesai artık başlıyor.
Evet.
Siz de katılacaksınız. Genel olarak turnuvaya bakışınız nasıl? Bu konudaki düşüncelerini de alabilir miyiz?
Valla önümüzde güzel bir kamp süreci olacak bence. Ben de yarınki idmanı sabırsızlıkla bekliyorum. Görevimizi en iyi şekilde yapmaya çalışacağız. Yani ilk maç İtalya maçı, iyi bir rakip. Bence o maçtan iyi bir skorla alıp ondan sonra turnuvaya iyi bir şekilde devam edeceğimize inanıyorum.
Arkadaşlarını özledim burada. Onlarla bol bol konuştum tabii.
Tabii ki özledim ya. Çok seviyorum burada arkadaşlarımla zaman geçirmeyi, milli takımda antrenman yapmayı çok seviyorum. Yarınki idmanı sabırsızlıkla bekliyorum.
Peki. Tebrik ediyoruz tekrar.
Sağ olun.
Çok teşekkürler sevgili.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.